Niye bekledin kapısında sabaha kadar? Ha? Bir umut değil mi? İyi bir şey duymak için değil mi? Ha?
Bilmiyorum.
I've waited a hundred years.
Bilmiyorum gerçekten yani. Yıllarca kavuşurlar diye düşündüm.
I'd wait a million more for you.
Bak lütfen. Lütfen aç kapıyı hadi. Bir yüz yüze konuşalım. Ya o yüzden kızma, ben astronot dedim babası için. Dönecek diye.
Nothing prepared me for what the privilege of being yours would do.
Düşünsene, çocuklarımıza anlatacağımız çok güzel bir hikayemiz var şimdi.
Çocuklarımız?
If I had only felt the warmth within your touch.
Dokuz aylık hamile.
Çocuklar için birlikte bir kütüphane açacağız.
If I had only seen how you smile when you blush,
Ve hepsi kitap okusun diye çabalayacağız. Bizim çocuklarımız da dahil.
Ben kitapları çok seviyorum.
or how you curl your lip when you concentrate enough.
Ben de kitapları çok seviyorum.
I would have known what I was living for.
O kadar şanslı olacaklar ki. Senin gibi bir anneye.
Kiraz'ın annesi olmak o kadar güzel bir duygu ki.
I've been
Gülüşü için dünyaları veririm ya da bir üzüntüsü için dünyayı yakarım ben. Diyorum çok kötü bir anne oldum.
Your love is my turning page, where only the sweetest words remain.
Senden bir parça olsun, benimle yaşasın. Büyüsün çok.
Every kiss is a cursive line.
Serkan bak sana ne bırakacağım.
Every touch is a redefining phrase.
Babaları ne olursa olsun beni sevmeye devam edecek.
I surrender who I've been for who you are.
Babaları seni hep, hep çok sevecek.
Nothing makes me stronger than your fragile heart.